O, Nuh'a buyurdukları, sana vahyettiklerimizi, İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya buyurduklarımızı size din kıldı ki, o dini ayakta tutasınız, o konuda ayrılığa düşmeyesiniz. Kendilerini davet ettiğin bu din müşriklere ağır geldi. Allah, dini tebliğ için dilediğini seçer ve kendisine yöneleni doğruya iletir.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili izleyiciler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti, bereketi sizlerle olsun. Değerli izleyiciler, dinimizin bir diğer adı var, şeriat. Şeriat ne demektir? Bu sohbetimizde kısaca bu kavramı, bu ıstılahı açıklamaya çalışacağım inşallah. Şeriat kelime anlamı itibariyle su kaynağına giden yol anlamına gelmektedir. Su almak üzere bir pınara giden, bir yol takip eden kişi için veya bir ırmağa gidip oradan su almak isteyen kişinin takip ettiği yol anlamına gelen bir kelime sözlük anlamı itibariyle terim olarak, ıstılah olarak ise şeriat kelimesi dinin inanç, ibadet, ahlak ve muameletle ilgili getirdiği hükümlerin tamamına verilen isimdir. Dolayısıyla geniş olarak tanımlanan bu tarife göre şeriat aslında din kelimesiyle aynı anlama gelmektedir. İslam şeriatı dediğimiz zaman aslında bununla İslam dinini kastetmiş oluyoruz. İslam dini insanın dünya ve ahiret saadeti için hükümler getirmiştir. Bizim mutluluğumuz için hükümler getirmiştir. Dünyada nasıl hareket edeceğiz? Kendimize karşı, ailemize karşı, çevremize karşı, içinde yaşadığımız topluma karşı ve içinde bulunduğumuz tabiata, dünyaya karşı nasıl davranacağız, nasıl hareket edeceğiz? Bütün bunlarla ilgili hükümler getirmiştir İslam dini, yani şeriat. İslam'ın ve şeriatın getirdiği bu hükümlerle amel ettiğimiz zaman dünyada mutluluğa erişiriz. Ahiret saadetinde kazanmış oluruz. Biraz daha konuyu açacak olursak şöyle ifade edebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dolayısıyla onun şahsında bizlere "Tümme cealnâke alâ şeriatin minel emri fettebi'ha."
Biz seni bir şeriat üzere kıldık. Amel etmen gereken, uygulaman gereken bir şeriat üzere kıldık. Sen bu şeriatı takip et, bununla amel et manasında bir ayet-i kerime var. Bu ayet-i kerimede doğrudan doğruya şeriat kelimesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin takip etmesi gereken yol, Cenab-ı Hakk'ın kendisine çizdiği yol, dolayısıyla Müslümanlara çizdiği yol anlamına gelmektedir. Bu geniş anlamın dışında dar anlamda da bazı tanımlar yapılmıştır. Mesela İmam Maturidi rahimahullah genellikle dinin inançla ilgili hükümleri hiçbir peygamberde değişmemiştir. Bütün peygamberlerde aynıdır. Allah'a iman, peygamberlere iman, kitaplara iman, ahiret gününe iman gibi dinin temel esasları hiçbirisinde değişmemiştir. Ancak dinin fer'i hükümleri olarak ifade ettiğimiz davranışlarla ilgili hükümlerde bir takım değişiklikler olmuştur. Bu değişiklikler o hangi peygambere gelmiş ise o peygamberin şeriatı olarak nitelendirilmiştir der. Dolayısıyla bu anlamda Hazreti Musa'nın şeriatı, Hazreti İsa'nın şeriatı, Hazreti Muhammed'in şeriatı gibi kullanımlar görmekteyiz. Bu şeriatın daha dar anlamda bir tarifidir. İlk başta belirttiğimiz tanımlama şeriatın geniş manadaki tanımıdır ki hem iman, ibadet, ahlak ve muamelatla ilgili hükümlerin hepsini kapsayacak şekilde kullanılmaktadır. İmam Maturidi'nin söylediği şekilde mesela Hazreti Musa'ya bir şeriat verilmiştir. Daha sonra gelen peygamberler İsrailoğullarından bu şeriatla amel edilmek üzere görevlendirilmişlerdir. Hazreti İsa'ya bir şeriat verilmiştir ve Hazreti İsa'ya tabi olanlar o şeriatla amel etmek üzere görevlendirilmişlerdir. Konuyu biraz daha açacak olursak aslında dinin temel ilkeleri iman, ibadet ve ahlak esasları, bir de insanın canını, malını, neslini, aklını, inancını korumaya yönelik olan ilkeler ilk peygamberden itibaren son peygamberin getirdiği dine kadar değişmeden devam etmiştir. Bunlar sabittir, değişmesine ihtiyaç da yoktur bunların. Ama bunların dışında bazı hükümler zaman ve zemine göre zamanın değişmesiyle değişikliğe uğramıştır. Dolayısıyla bu değişikliğe uğrayan hükümler kısmına şeriat tabir edilmektedir. Dar anlamdaki tanımlamadaki İmam Maturidi ile birlikte bazı alimler de bu manada şeriatı tanımlamaktadırlar.
Şeriat, sözlükte bir yöne doğru açılarak uzayıp gitmek, açık olmak, açık hale getirmek anlamlarındaki bir kökten gelen şeriat, su yolu, ırmak veya herhangi bir su kaynağından su içmek ve almak için gidilen yol, doğru yol, hak din yolu, büyük ve geniş cadde, aydınlık ve ışık gibi manalara gelir. Toplumlar için ameli hükümler, emir ve yasaklar anlamına gelen şeriat, bütün ilahi dinlerde peygamberlerin aracılığıyla gönderilen ortak bir unsurdur. Geniş anlamda şeriatla, Allah tarafından insanlar için din olarak öngörülen hükümler bütünü kastedilmektedir. İlahi iradenin hüküm şeklinde tezahürüdür. Şeriat, bütün emir ve yasakları kapsayacak şekilde İslam dini olarak anlaşılır. Buna göre İslam şeriatı denildiğinde, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle gönderilen din ve onun hükümleri akla gelir.
Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği din son hak dindir. Getirdiği şeriat son şeriattır. Dolayısıyla bu kıyamete kadar insanlığa yol göstermek üzere insanların başvuracağı ve takip edeceği, izleyeceği yoldur. Allah-u Teala'nın çizdiği yoldur. Bu şeriat insanların heva ve heveslerine göre şekillenmez. Dolayısıyla şeriatte zulüm olmaz. İnsanların heva ve heveslerine göre şekillenen nizamlarda zulüm olabilir. Ama Allah-u Teala'nın koyduğu hükümlerde zulüm olmaz. Çünkü Cenab-ı Hak adildir, adaletle hüküm koyar ve onun koyduğu hükümlerde zulümden söz edilemez. İslam dininin ahkamı, hükümler aynı zamanda ahiretle de ilgili olduğu için, yani bir Müslüman sadece dünyada bunları tatbik etmekle, amel etmekle kalmayacak, aynı zamanda bunun ahirette sonuçlarıyla da karşılaşacaktır. Dolayısıyla dünyada yapmış olduğu iyiliklerin nasıl mükafatını alacaksa, ahirette de yapmış olduğu kötülüklerin karşılığını görecektir. Eğer zulüm yaptıysa, başkasının hakkına tecavüz ettiyse bunun karşılığını görecektir. Dolayısıyla İslam şeriatı ahiret inancıyla desteklenmiştir. Diğer bir takım uygulamalardan, hukuk sistemlerinden İslam'ın bu hukuk nizamını ayıran en önemli husus onun ahiret inancıyla desteklenmiş olması, aynı zamanda ahlaki ilkelerle desteklenmiş olmasıdır. Dolayısıyla dünyanın bazı yerlerinde şahit olduğunuz, içinde bulundukları ortama bakmadan şeriatı tatbik ediyoruz diye bir takım yanlışlar yapanlara bakarak şeriatla ilgili hüküm vermemek gerekiyor. Şeriat Sırf adalettir, hakkaniyettir, insanların hakkını ve hukukunu koruyan, nizamı koruyan bir sistemdir. Bu bakımdan İslam ahlakının ilkelerinden kopuk bir şeriat düşünülemez. Bunları hep birlikte bir bütünlük içerisinde değerlendirmek gerekmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde, sahabe-i kiramın uygulamalarında da aynı şekilde şeriat kelimesi bu anlamlarda kullanılmıştır. Dilimizde çokça kullandığımız şer'i şerif, şer'i deliller, şer'i naslar gibi ifadeler hep bu şeriat kelimesiyle aynı kökten gelen kelimeler. Kur'an-ı Kerim'de bu kelime fiil olarak da geçmektedir. Fiil olarak geçtiği yerlerde de aynı şekilde şeriat koyma anlamında kullanılmaktadır. Şeriatı koyan Allahu Teala'dır. Onun için Allahu Teala'ya bizim kitaplarımızda şari, yani şeriat koyan anlamında bir nispet yapılır. Bu nispet başka hiçbir kimse için kullanılmaz. Dolayısıyla geçmiş ümmetlerde de var olan inanç, ibadet, ahlak esasları ki ibadetlerde de bazı ufak tefek değişiklikler olmuş olsa bile yine onlarda da namaz var, onlarda da aynı şekilde mali ibadet var, zekat ve benzeri ibadetler İslam dininde yer alan diğer peygamberlerde de mevcut İslam dininin aslının bir olduğunu gösteriyor bu. Ama değişen fer'i hükümlerle ilgili olarak şöyle bir temel ilke getirilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretmiştir bunu ümmetine. Her olayla ilgili olarak bir takım naslar varit olmamıştır. Yani her olayla ilgili bir ayet-i kerime, her olayla ilgili bir hadis-i şerif yoktur. Ancak temel ilkeler vardır. Bu temel ilkeler ışığında İslam alimleri içtihat etmek suretiyle bu yeni meydana gelen hükümleri belirlerler. İslam dininin kıyamete kadar geçerliliğini koruyacak olması ve varlığını sürdürebilir olması ve her zaman ve mekan için uygun olması da bundandır. Bu nitelik onun her dönemde geçerli olmasını sağlamaktadır. Değerli izleyiciler, şeriatın kaynağı Kur'an ve sünnettir. Dolayısıyla Allahu Teala'dır şeriatın kaynağı. Allahu Teala insanlar arasında ayrım yapmaz. Şeriat bütün insanlığa gönderilmiş bir nizamdır. Dolayısıyla zencidir, beyazdır, sarı ırktır, ırkçılık söz konusu değildir. Allah katında en üstün olan, en müttaki olan insandır bir ayet-i kerimede de ifade buyurulduğu üzere. Dolayısıyla Hiçbir ırkı diğerinden üstün tutmayan, hiçbir insanı diğerinden üstün tutmayan, insanlar arasında eşitlik tablosu meydana getiren, adalete dayalı, hakkaniyete dayalı, tüm insanların hukukunu gözeten, koruyan bir nizamdır. Dolayısıyla insanların keyfine göre şekillenen bir yapı değil, bir ırkı diğer ırka üstün tutmaya çalışan, yani insanlar kendi ırklarını başkalarından üstün tutmaya, kendi kabilelerini başkalarından üstün tutmaya, kendi yararlarını başkalarından üstün tutmaya çalışırlar. Ama Allahu Teala insanlar arasında eşit olabilecek, adil, hakkaniyete dayalı bir nizam ortaya koymuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu nizamı tebliğ etmiş ve güzelce uygulayarak nasıl hayata geçirileceğini göstermiştir. Dolayısıyla insanlığın huzuru bu nizama, bu adaletli nizama, sisteme bağlı kalmakla gerçekleşebilir. Bu bakımdan şeriatla ilgili olarak bir takım yanlış algıların peşine düşmemek gerekiyor. Bir mümin olarak dinimizin bu diğer adını kirletmemeliyiz, ona leke getirmemeliyiz, onu dikkatli kullanmalıyız. İnsanların tepkisine yol açabilecek kendi tutum ve davranışlarımızı, kendi heva ve hevesimizden kaynaklanan tutum ve davranışları dine nispet etmek suretiyle, şeriata nispet etmek suretiyle şeriat hakkında yanlış algılara yol açabilecek tutum ve davranışlardan uzak durmamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği, ortaya koyduğu nizamdır şeriat. Geçmiş ümmetlerde de olan bazı hükümler eğer Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimizin sünnetinde bize aktarıldıysa ve onlarla amel etmemiz istendiyse biz onlarla amel ederiz. Aynı şekilde onlarla yükümlüyüz demektir. Ancak geçmiş peygamberlerde uygulandığı halde, var olduğu halde Kur'an-ı Kerim'de ve sünnette bize doğrudan emredilmediyse bununla amel edip etmeyeceğimiz hususunda alimler farklı görüşler ortaya koymuşlardır. Bunlarla ilgili olarak Kur'an ve sünnete ters düşmeyen, onların ilkeleriyle çelişmeyen herhangi bir husus alınabilir elbette, tatbik edilebilir. Ama Kur'an ve sünnetle uyuşmayacak bir takım uygulamalar var ise bu zamanla değişmiş demektir. O zamanla değişen hükümleri de hayata geçirmemiz gerekmemektedir.
Değerli kardeşlerim, özetleyecek olursak şeriat İslam dininin diğer adıdır. İslam dininin inanç, ibadet, ahlak ve muamelatla ilgili hükümlerin bütününe verilen bir isimdir. Geniş anlamdaki tarifiyle, dar anlamdaki tarifiyle ise İslam dininin fer'i ameli dediğimiz uygulamalara yönelik hükümleriyle ilgilidir. İslam dininin temel sabiteleri konusunda herhangi bir değişime ihtiyaç yoktur. Ama zamanla değişebilecek olan hükümler ise ilim adamlarının içtihatlarına bırakılmıştır. Şeriatın getirdiği tablo budur. Şeriat mahza adalete ve hakkaniyete dayanan bir nizam ve sistemdir değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, şeriat iyilik, güzellik, adalet ve hakkın kaynağıdır. Bütün insanlığı kuşatacak ilkeler ortaya koymuştur. İnsanların geçici heva ve heveslerine göre şekil almaz. İnsanın fıtratına uygundur. Barışı temin edecek olan, insanlar arasında huzuru temin edecek olan nizamdır. Dünya hayatının saadeti ve ahiret hayatının mutluluğu şeriatın getirdiği bu ilkelere bağlı kalmaktan geçer. Bu bakımdan müminler olarak dinimizin diğer adı olan şeriatı iyi tanımalı, bilmeli ve onun ilkelerine sımsıkı sarılmalıyız. Bu bizi huzura götürecek olan yoldur. Tıpkı hani insan doğal hayatı için nasıl ki tertemiz bir suya ihtiyaç duyar ve bir pınara gidip o pınardan tertemiz su almak isterse, dünyada ve ahirette huzura ve mutluluğa erişebilmek için de aynı şekilde temiz suya giden yol anlamına gelen şeriat yolunu takip etmek suretiyle bu huzura ve mutluluğa kavuşabiliriz. Cenab-ı Hakk'ın cümlemizi yolundan, dininden, şeriatından ayırmaması niyazıyla cümlenizi tekrar hürmetle, muhabbetle selamlarım.
Seni din işi konusunda açık bir yola koyduk. Sen ona uy. Bilmeyenlerin heva ve heveslerine uyma.